Bugün F T S'de Türkiye Ligi'nin en iyi kadrosunu kutacağız. Ve o kadroyu İngiltere Ligi'ne ve Şampiyonlar Ligi'ne ekleyeceğiz. Ve İngiltere Ligi'ni bile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Takım olarak Chelsea'yi seçtim. Aldığım oyuncular Muslera, Livakovic, Berke Özer, Davinson Sanchez, Skriniar, Abdülkerim Bardakçı, Djiku, Frankowski, Osayi, Kostic, Fred, Gedson Fernandes, Torreira, Lemina, Sara, Rafa Silva, Yunus Akgün, En-Nesyri, Dzeko, Morata, Osimhen. Diziliş böyle. İşte oyuncular. İngiltere Ligi, Şampiyonlar Ligi. Şimdi oyun kendi kendine bir yere ilerleyecek. Bir yıldan sonra biz de o bir yılda ne olmuş ona bakacağız. Bir yıl oldu. İngiltere Ligi'nde takım onuncu olmuş. Şampiyon Tottenham olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni de Arsenal almış. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.